ya da ilk düdük geliyor. Mücadeleye konuk takım başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. 10 Kuru'dan Şerif Endiyai'nın önüne pas. Şerif Endiaye, Tek başına Endiaye çekti sahaya. İki kişi geldi. Pas yerden 10 Kuru ceza sahası içe attı. Çalım Kuru kaleci. İbrahim Şeiç gole izin vermedi. Korner. Rankrana bir mücadele. Tekrar Marlos Moreno aldı topu Moreno. Girdi ceza sahası içine. Moreno içeriye çevirdi. Kimse dokunamadı. Kalbo. Yerden Kalbo'nun pası isabetli. Devamında çalım da geldi. Bir de ara top savunmanın arkasına atak tehlikeli. Yatarak müdahale Ertaç. İstanbul'i Orta yuvarlığa kadar geldi İstanbul'i. Onyekuru'ya doğru pas. Onyekuru. Onyekuru yerde kaldı. Onyekuru gözler hakemde. Oyun devam ediyor. Şimdi düdüğü çaldı. Sarper Barış Saka. Konya Spor Lihine bir karar çıktı sevgili seyirciler. Kalbon'un pası. Bu Halakis. Yerde kaldı bu Halakis. Devam ettirdi Sarper Barış Saka. Enrak Baba kaleye sırtı dönüktü. Şimdi yüzünü döndü. Pasını da aktardı. Ceza sahası için sekti. Şut ve topalarda. Demir Spor öne geçiyor. 28. dakika. Badu Endiaye gelin diyor arkadaşlarına. Taraftarına gidiyor Badu Endiaye. 28. dakika. Adana Demirspor deplasmanda öne geçiyor. Şimdi Moreno. Moreno, Moreno'dan pas Pozuelo. Tekrar Moreno ceza sahası içi yerde kaldı. Gözler hakemde. Oyun devam ediyor. Sekti topu arada Ertaç topun sahibi. NTI'ye bıraktı Rodriguez. Rodriguez oyun devam etti Mahir. Mahir sokuluyor. Mahir kaleye baktı. Mahir ve gol! Süper bir gol attı Mahir. Konya'da beraberlik golü. Kaleci Ertaş ve arkadaşları bu vuruşu seyrediyor. 1-1 oldu. İstanbul'u Samburi'den bir ara top ceza sahası içi gol pozisyonu. Emrak Baba bir çalında şut dışarıya. Çok önemli pozisyon. Uzun topu Kalvo'nun devamında diu indirmeye çalıştı ama bu arada bir sakatlık var. Oyun devam ediyor savunma arkasına hızlı bir top Şerif Endiaye için. Bu halakis hala yerde. Akintola bu halakis mücadelesi ekrana geliyor. Evet izleme tavsiyesi geldi. Elini cebine götürüyor ve kırmızı kart. Rodriguez'den pas onye kuru. Ters tarafta Şerif Endiaye var pas ona doğru. Şerif Endiaye karşı karşıya. Çalım atmak istedi ama izin vermedi İbrahim Şehit. 10 kişi Demirspor. Spor. Gole bu arada penaltı kararı çıktı. İtirazı var. İbrahim Şeviç başta olmak üzere arkadaşlarının Demir Spor lehine çıkan bir penaltı kararı. için tepkisi ekrana geliyor sevgili seyirciler. Maçta 53. dakika. İşaret geldi. Şerif Endiaye ve topu alarda. Top ve Şehiç ayrı köşelerde 2-1 öne geçiyor Demirspor, Gol Şerif Endiaye. Emrak Baba. Yayın üzerinde. Şerif Endiaye şut. Kaleciden sekti Emre. Müthiş vurdu İbrahim Şehic. Savunma yerleşiyor Konyaspor'da. Şimdi pas Belhanda. Yayın üzerinde Belhanda kaybetti topu. Oyunu durduruyor. Salper Barış Saka bir faul. Rakip yaralını kat ediyor Fredrik Gulbrensen. Gulbrensen çekti sağına. Attı çalımı Gulbrensen. Şimdi pas Belhanda. Ceza sahası için şut. Kaleci İbrahim Şehinç. Az önce Fredrik Gulbrensen'in taşıdığı top. Ardından pası Belhanda ve şey Mihalak. Mihalak'tan pas ceza sahası için geriye çıkardı. Şut dışarıya. Soner. Maçı bitirdi Sarper Barış Saka. Adana Demirspor maçı 2-1 kazanıyor.